Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Bugün deste seç günümüz. Evet, deste seç severler her neredeyseniz çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Bugün sizin gününüz. Biliyorsunuz haftanın bir gününü deste seç sevenler için bir günümüzü sizlere ayırıyorum. Ve bugün yine sizler için çok özel ve çok güzel bir açılımla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugünkü konumuz beni seviyor mu? Beni özledi mi? Bakalım sevgisi var mı hala? Hala size bir özlem duyuyor mu eğer ayrı, dargın, kırgınsanız? Yani eğer görüşüyorsanız da beni özledi mi? Ya pardon, beni seviyor mu? Sorusuna cevap arayacağız hep birlikte. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım kolektifime niyetime alarak şöyle bir karıştırıyorum. Biliyorsunuz ben öncelikle deste seçte olsa bütünden odaklanmanızı ve rezone olmanızı uygun görüyorum. Çünkü o zaman kartlardan daha net cevap aldığınızı düşünüyorum. Şimdi önce şöyle bir bütünden rezone olun, bir odaklanın bakalım kartlarıma. Şimdi bu kartların içinden deste oluşturacağız. 3 deste yapacağım. Öncelikle bir odaklanın, rezone olun. Her zaman dediğim gibi önce can, sonra canan. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde beni seviyor mu diye böyle soru işaretleriyle gezdiğiniz her kim varsa ona niyetinizi alın. Eğer az önce dediğim gibi dargınsınız, kırgınsınız, belki uzaktadır, özledi mi acaba diye merak ediyorsanız bakın hem seviyor mu hem özledi mi? Her iki sorunun da cevabını birlikte arayacağız bu kez. Şöyle bir odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Niyetinizi, aklınızdaki kişiyi niyetinize alarak sorunuzu soruyorsunuz. Sonra tabii desteleri seçtiğimizde tekrar destelere de odaklanacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu açılımların bütüne, kolektife, genele hitap eden açılımları olduğunu da unutmuyorsunuz. Hep dediğim gibi siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul ediyorsunuz. Eğer ki daha bireysel, daha kendime ait özel cevaplar arıyorum ben derseniz de 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan ve lütfen yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki videolarımın üzerinde de WhatsApp iletişim hattım var. Yine oradan rahatlıkla bana ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde diğer kanallarımın linklerini videolarımın altına bırakıyorum. Yine oradan da bana yazarak ulaşabilir ve tabii ki o kanallarımda, yani TikTok ve Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Odaklandınız, rezone oldunuz. İlk destemi oluşturmak için kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Ve her zaman dediğim gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle ve kolektif enerjime, canım gönüldaşlarıma en doğru cevabı alabilmek adına kartlarınızı seçiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım aklımdaki kişi beni seviyor mu, beni özledi mi sorusuna bakalım nasıl cevaplar alacaksınız. Evet. Şöyle, evet, 3 deste oluşturdum. Şimdi benim kartlarımın içinden 3 deste oluşturduk arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şimdi benim tabii ki yardımcı destelerim olacak. Şunlardan da bir destelere destek almak istiyorum. Meleklerden mesaj alalım bakalım. Meleklerden de mesaj gelsin. Evet, meleklerin mesajlarını aldık. Ve tabii ki şöyle bir destemiz daha var. Bu desteden de yine destek alalım bakalım. Evet. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 ayrı deste oluşturdum benim kartlarımdan. Ve şöyle yardımcı kartlar da aldık yanına. Şimdi biliyorsunuz ki ben deste seçlerde obje koymaya bayılıyorum. Ve şu an elimde çok güzel Safranbolu'da özel el imalatı camdan yapılmış çok özel nazar boncukları var. Bayıldım bunlara. Enerjisi de çok güzel. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bir lila rengi, tamamen el yapımı camdan yapılmış bir nazar boncuğu var bende. Şu lila rengi nazar boncuğunu şu desteğe koymak geldi içimden. Şöyle mavi nazar boncuğu var ve bir de gül kurusu, şöyle gül kurusu nazar boncuğum var. Onu da bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane deste oluşturdum. Videoyu durdurup tekrar kartlara odaklanıp rezone olup kartları seçebilirsiniz. Ben daha kartları seçerken de içinizden gelen hangi desteyse o desteği seçebilirsiniz. Objelere göre odaklanarak seçebilirsiniz. Hiç önemli değil. Size hangi enerji kendinize çekiyorsa emin olun o enerjiden cevabınızı alacaksınız. Ayrıca kolektif açılımları çok seven takipçilerim var biliyorum. Ama ve lakin haftanın 6 günü sizin ama bir günümüzde deste seç severlerin. Şöyle yapabilirsiniz. Bütün desteleri izleyip kendinize uyduğuna inandığınız, evet benim senaryoma, benim hikayeme, benim ilişkime çok benziyor, ona ait mesajları aldım ben bu desteden dediğiniz desteği de sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Çok zor değil. Ne olur bu deste seç günümüzde de artık siz de bir tolerans gösteriverin. Evet, hadi bakalım şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Önce lila desteğiyle başlamak istiyorum. Bakalım lila desteği seçenler için gelen mesajlar neymiş? Şöyle lila nazar boncuğumu koydum kenara. Bakalım şöyle güzel enerjileri de gönderelim. Ve aklınızda o niyet ettiğiniz kişi sizi seviyor mu, beni özledi mi bakalım ya da sizi özledi mi sorusuna ne cevap gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu desteği seçenler için yine zaman vererek başlayacağım. Artık biliyorsunuz yani burada hani en çok zaman vererek 2,5 yıl öncesinden beri, hatta belki de ilk zaman verenlerden biriyimdir bildiğim kadarıyla, bilmiyorum ama hani bana gelen yorumlardan bilgim bu. Tabii ki zaman vererek başlayacağım yine. Altılı bir zaman önce, yani bu videoyu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz 6 saat, 6 gün, 6 hafta, 6 ay, 6. ay ya da içinde 6 olan bir zaman, ne bileyim 2-3 yıl önce 6. ayda ayrılmış olabilirsiniz ya da altılı bir tarihte de ayrılmış olabilirsiniz. Çünkü burada altılı bir zamandan beri ayrı, dargın, kırgın ya da küskün olduğunuz ya da aranıza mesafe girmiş bir kişiye niyet almışsınız bu desteği seçenler. Hatta ve hatta bakın burada bir de yurt dışı kartım var. Ya aranızda bir yurt dışı mesafesi, ya şehir mesafesi, ya ülke mesafesi ya da aynı şehirde bile olsanız sanki aranızda böyle dağlar, denizler, okyanuslar var gibi Aranıza mesafe girmiş bir kişiye niyet etmişsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bakın, iletişiminiz zaten kopuk. Yani iletişim sorununuzu çok ciddi bir şekilde yaşadığınız bir kişi bu. Hani evet, sizin aranızda çok ciddi bir çekim, çok ciddi bir etkilenme, çok ciddi bir büyülenme, hani güzellikler yaşanmış bir ilişki. Bakın. Ama ve lakin şöyle söyleyeyim. Hani altılı bir zaman içerisinde burada güzel mesajlar da var ama şimdi yine en son söyleyeceğim, sonu söylemek istemiyorum. Çünkü biraz sıkıntılı bu deste. Şimdi bu altılı bir zaman içerisinde tekrar size gelebilir. Ama ve lakin bakın, sizin bereketiniz, sizin veriminiz, sizin bolluğunuz, belki maddi, belki manevi anlamda bu ilişkide her kimle birlikte olduysanız o kişiye, ama erkek ama kadın, sizin tarafınızdan çok büyük bir bereket ve verim enerjisi yüklenmiş. Yani o kadar destek olmuşsunuz ki zaten hemen üstündeki yetersiz bakiye de bunu kanıtlıyor. Yani yeteneksiz kahraman. Hep buradaki ilişkide fedakar, vefakar, kendinden ödün veren, taviz veren, maddi, manevi her türlü kalkınmayı sağlayan kişi siz imişsiniz. Şimdi burada karşı taraftan maalesef bunları görememişsiniz ama karşı taraf sizin bunların bilincinde olduğu için, biraz da sizden emin olduğu için birazcık da böyle tedbirli ve dikkatli davranarak size gelmeye çalışabilir. Ama ve lakin üzgünüm, burada ne sevgi var ne özlem var arkadaşlar, net söylüyorum. Tamamen kendi kişisel çıkarları ya da menfaatleri uğruna size adım atabilecek burada bir yetersiz bakiye var. Üzgünüm, zaten iletişiminiz yok. Hani o iletişim olsa bile de tamamen çıkarları ve çünkü bir etkilenme, bir büyülenme, bir şey de yok, kalmamış aranızda yani. Direkt ters geldi. Adımlarını da böyle öyle tedbirli, öyle dikkatli atacak ki bir de ay size bir yalvaracak, bir yalvaracak, gökten yıldızları toplayıp kucağına sererim senin yalanlarıyla da. Demek ikna kabiliyeti de yüksek bir şahıs bu. Gelebilir ama burada ne sevgi ne de özlem yok arkadaşlar. Üzgünüm. Evet, bakalım kartlar ne diyor? Evet, bakar mısınız? Bu yeni girişim için doğru zaman, olumlu beklentilerinin ardından mutlu bir son geliyor diyor. Yani yeni girişimlere bak. Hani burada seni özleyen ya da ne bileyim seni seven bir insan yok. Sen yeni girişimlere adımını at diyor Isabella kartı. O ne güzelse direkt zaten mesajı verdi. Hele hele şurada gelen konuşma kartına bakar mısınız? Yani ne kadar güzel balık mesajıyla geldi.
Yani hayallere dalıyorsun. Ay bu beni hala seviyordur. Ay bu beni hala özlüyordur. Yani hayallere dalma diyor. Bak korku ve tedirginlikle yaşıyorsun kendi içinde. İşte ben seviyordur, evet özlüyordur gibi düşünüyorum ama aslında içten içe de hani içinde de tezatlara düşüyorsun. Hayaller güzel ama işte hani bizde öyle derler işte hayaller bir yer, hayaller başka bir yer diye artık o boşlukları siz doldurun. Yani burada bakın seçim yapmak zorunda kalacaksınız zaten. Demek ki hayatınıza gelecek yeni kişilere burada zaten bir şans verin diyor. Yani buradaki kişi, üzgünüm arkadaşlar. Yani ne özlem ne sevgi gelmedi. Yapacak bir şey yok. Neyse o. Hadi bakalım mavi nazar boncukları. Mavi nazar boncuğunu seçenler hazır mısınız bakalım? Bakalım sizlere nasıl mesajlar alacağız. Hadi bakalım güzel mesajlara niyet alıyorum arkadaşlar. Bak darılmak gücenmek yok. Sürçülisan ettiysem şimdiden diyorum affola ama artık Makbuş ablanızı biliyorsunuz. Ben de ne geliyorsa o kartlarda arkadaşlar. Ha şimdi bakın. Şimdi gelelim şu desteğe. Şimdi mavi nazar boncuğunu seçenler iyi dinleyin beni. Siz geçtiğimiz ikili zaman önce 2 saat, 2 gün, 2 hafta, 2 ay içi, ikinci ay ya da ayın ikisi, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat diliminde. Ay nasıl bir hayal kırıklığı, nasıl bir olumsuzluk yaşamışsınız bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili. Yerle yeksan etmiş sizi bir kere. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Evet, sadakatinden şüphe ettiğiniz, belki de hayatında biri olduğunu düşündüğünüz, ya bu beni hayatta özlemez, aklına bile gelmem, tamam sildi bitti gitti beni. Bense onunla ilgili o kadar çok mücadele ettim, savaş verdim. Hatta belki de beni zor durumda bırakan, zorluk çıkaran işte ailen olur, efendime söyleyeyim arkadaş çevren olur ama akraba çevren olur gibi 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 kişi ya da kişilerle mücadele ettin. Ama diyorsun ki bu beni hayal kırıklığına uğrattı, çekti gitti. Zaten ben bir sürü şeyler de duydum. Arkamdan şu işi çevirmiş, bu işi yapmış, şununla konuşmuş, şunu aramış, şunu yapmış dediğin olayları da yaşamışsın. Bak yaşamışsın. Ama arkadaşlar bakın. Şimdi burada siz gerçekten bayağı bir sıkıntılar yaşamışsınız ve negatif de düşünceler içerisindesiniz. Ama ve lakin kartlar öyle demiyor işte. Şimdi kartlar diyor ki evet bu ilişkide çok zorluklar yaşanmış, belki çevreden kaynaklı zor durumda kalınmış. Evet bir şeylerle ilgili güven eksikliği, güven sorunları yaşanmış, güvensizlik ve korkular var burada. Özellikle sadakat ilişkide çok sorgulanmış.
Evet, çok da mücadele verilmiş ama ve lakin arkadaşlar bak buradaki niyet edilen destedeki kişinin en büyük arzusu mutluluk. Ve bu şahıs ne halt ettiyse etmiş ama sizinle mutluymuş arkadaşlar. En büyük mutluluğu sizinle yaşamış. Bak burada da iki geldi, görüyor musunuz? En büyük mutluluğu sizinle yaşamış. En son sizden işte ayrıldıktan sonra bitmiş gitmiş zaten. Yerle yeksan olmuş. Ve özlüyor mu? Kesinlikle evet özlüyor. Ve sizin yanınızda, arkanızda olabilmek için belki de hiç ummadığınız bir anda ay size öyle bir destek verebilir, öyle bir aslanlar gibi arkanızda olduğunu hissettirmeye çalışabilir ki. Çünkü bunu yaparak hani sizi özlediğini, size olan sevgisini bir nebze olsun yansıtma çabası, telaşesi içerisinde de olacak. Hadi bakalım destek kartlarımıza bir bakalım. Destek kartlarımız ne diyor? Evet bak çok dua ediyorsunuz. O kadar dua etmişsiniz ki burada Adriana kartı size diyor ki seni diyor dualarının cevabına yönlendiriyorum. Sen cevabını alacaksın diyor. Sadece burada lütfen sezgilerine güven. İç sesini dinle. Düşünce ve hayallerin yoluyla. Bak sana mesajlar gönderiyorum. Sen negatif düşünüyorsun ama ben sana olumlu mesajlar gönderiyorum. Şu mesajları bir takip et bakalım diyor sana. Ve diğer kartta diyor ki bak hayatında fazla olan ne varsa süpür at, bir şeylerden arın. Belki etrafında seni bu şekilde negatif etkileyen kişiler var, arkadaşlar var, akrabalar var, her ne varsa işte. Bunları diyor bir sil süpür diyor, bak kendine, sezgilerine, özgüvenle ol diyor biraz diyor. Bu kadar negatif düşünme, arın diyor, arın, arın. Ve işine yaramayan her şeyden de kurtul. Ha bu kişi de aynı şekilde. Hala sizi seviyor, özlüyor, belki en büyük arzu mutluluk gelecek. Ama baktın geldi, sevgisini gördün ya da özlemini gördün ama hala içinde aynı ihanet korkusu ya da güvensizlik ya da sadakatsizlik duygusunu yaşıyorsan da süpür gitsin diyor sana. Bu kadar net. Evet, güzel de mesajını verdi. Şimdi gelelim bakalım bakalım. Gül kurusu nazar boncuğuna, ama nazar boncukları muhteşem arkadaşlar. Bunlar böyle bizim gözlerimizin önünde yapıldı camdan arkadaşlar. Hakiki çok güzel çalışmaydı bu arada. Evet, şöyle bir kartlarımıza mesajı gönderdik. Evet, bakalım bakalım. Gül kurusu nazar boncuğundan gelen mesajlar ne olacakmış sizlere?
Şimdi ay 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 burada arkadaşlar aman. Burada üçüncü kişiler Allah selamet versin. Envai çeşit aile akraba bağı mı dersin? Başka bir üçüncü şahıs mı dersin? Ya ne bileyim, belki de o üçüncü kişi çok işkoliktir de iş hayatıdır ya da başka bir şeydir. Ama burada arkadaşlar üçüncü şahısla ilgili çok ciddi mesajlar var. Onu söyleyeyim size. Şimdi burada şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Niyet ettiğiniz kişiyle sizin aranızdaki sıkıntı yedili bir zamandan beri, yani geçtiğimiz 7 saat, 7 gün, 7 hafta, 7 ay, neyse yedili bir zamandan beri bu niyet ettiğiniz kişiyle ilgili belki de sevgisinden, özleminden şüpheye düştüğünüz birine niyet almışsınız. Ama ve lakin burada dediğim gibi arkadaşlar aile bağı, akraba bağı ya da iş bağlantılı olduğu kişi ya da kişiler ya da gerçekten hayatına almaya çalıştığı ya da aldığı üçüncü kişiler burada çok büyük bir sıkıntı addediyor söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar niyet ettiğiniz bu kişiyle ilgili aslında çok şanssızlıklar yaşamışsınız. Belki mahkeme kapısına bile gittiniz. Belki evliydiniz, boşandınız. Belki de mahkemelik bir durumunu bekliyorsunuz ya da sizin ya da onun olabilir artık her neyse. Ama burada arkadaşlar çok şanssızlıklar yaşanmış. Çok araya kötü olmak için ya da aranızı kötü olması için belki de nifaklar sokulmuş. Ama burada arkadaşlar şimdi zaten dürüstlük kartı bende. Evet, hayırlı sorularda evettir. Şimdi burada özlüyor mu sorusuna çok enteresan bir cevap. Seviyor mu diyelim önce. Seviyor mu sorusuna da özlüyor mu sorusuna da zaman zaman ve iki yüzlü kartı geldi. Şimdi bunu şöyle anlatacağım size. Seviyor mu? Evet, ama bazen hani o araya giren nifak tohumları ya da üçüncü kişilerle kaynaklı o sevgisini içinde bastırıyor, sevmiyor gibi davranıyor. Özlüyor mu dersen de iki yüzlü davranıyor. Yani siz sorduğunuzda bile yok seni sevmiyorum, yok ben seni özlemedim, yok ben seni istemiyorum gibi gibi bir cevaplar alıyorsanız inanmayın ayol, inanmayın, yalan, iki yüzlü davranıyor, iki yüzlü. Ve şimdi burada ikili zaman veriyorum size. İkili bir zaman dilimi içerisinde radikal bir değişim ve başkalaşımla gelecek. Şimdi burada enteresan olan bir şey daha var. Şimdi bu kişinin aslında sizi gerçekten sevdiğini ya da özlediğini orta yaşlarda bir kadından öğreneceksiniz. Bakın, bir kadın enerjisi. Şu an beni izleyen gönüldaşım, Erkek de olabilirsin, kadın da olabilirsin. Ama burada sana gelecek haber bu niyet ettiğin kişiyle ilgili orta yaşlarda bir kadından gelecek. Onun hala seni sevdiğini, hala seni özlediğini haber olarak alacaksın. İkili zaman ve hatta niye sana ikiyüzlü davrandığını, neden bu samimiyetsizliğini ya da niye bir şeyleri bastırdığının haberini de net bir şekilde alacaksın. Bakalım bakalım buradaki kartlarımız nasıl mesajla geliyor. Azure kartı, işte bu kadar bak. Arzu ettiğin sonuç çok yakın bir gelecekte gerçekleşecek. Sabırla ve inançla devam et yoluna diyor. Ha bir şeyleri de zorla oldurmaya çalışma. Sadece akışta kal ve bekle. Zaten buradan mesajı geldin ki burada bakar mısınız? Şifacı kartı zaten size diyor ki iyileşme dönemine gireceksin. Kötü günlerin sonuna geliyorsun. Ruhsal olarak özellikle şifalanma dönemindesin. Kalpteki yaraların da şifa bulacak. Hiç merak etme. Burada çaresiz kaldığın bazı durumlar var ise işte o niyet ettiğin kişiyle ilgili onun sevgisinden, özleminden şüphe ettiğin, çaresiz kaldığın durumlara da bir derman bulacaksın. Bekle diyor sana kartlarım. Evet arkadaşlar, şimdi deste seçlerden gelen mesajlar bunlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Dileğine ait bakalım. Dilek ve niyet kartlarımızı seçiyorum. Dilek ve niyet kartlarım için şu an deste seç olarak tek tek ayırmadım. Direkt bir dilek ve niyet tutabilirsiniz. Şu an hemen kalbinizden, gönlünüzden hemen güzel bir dilek ve niyet geçirin bakalım. Ne istiyorsanız, yani şu an bu videoyla bağlantılı olmayabilir tuttuğunuz dilek ya da niyet. Önemli olan şu an şu enerjiyi şu kartlara yansıtmanız benim için. Hemen kolektif enerjimin dileğine ve niyetine niyet ederek kartınızı çektim arkadaşlar. Gelen mesaj şu. Manevi bir mesaj aldınız. Önümdeki engelleri kaldır. Kalbime cesaret ver. Ufkumu ve bakışımı derinleştir. Olaylara derin bakmamı sağla. Hep sana dönmem için bana yardım et. Rotam hep iman olsun. Bana ne versen hayrıma biliyorum. Benim için ne dilersen gerçekte en iyisidir. Acı da versen iyiliğim içindir. Beni arındırıp terbiye edecek, temizleyip yüceltecek, senden gelecek her şeye kapımı aç. Bana bugüne kadar vermiş olduğun sayısız nimeti idrak etmemi sağla.
Evrenin tek ve yüce dengesi sen, benimle olduğun için ne büyük güce sahibim aslında Allah'ım diyor bu kart. Ve burada manevi olarak demek ki niyetinizde dileğinizin ve isteğinizin Tanrı'dan ve Allah'tan geldiğini veren güzel bir kart geldi. Ve hatta dileğinize özelde 1130 kere Ya Ali, Ya Azim esmalarını da çekebilirsiniz. Burada da esmalarla da bu videomuzu noktalıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.